Polinomlarda derece bulmayla ilgili bir soru arkadaşlar. Şöyle çözeceğiz. Px polinomunun derecesine A diyelim. Qx polinomunun derecesine de B diyelim. Kuralları hatırlayarak gidelim. Eğer biz polinomları çarpıyorsak dereceler toplanır. Eğer bir polinomun kuvveti alınıyorsa derece kuvvetle çarpılır. Yani P küp x'in derecesi 3 çarpı a'dan 3a. Çarpıldığı için dereceleri toplayacağız. X üzeri 5'in derecesi 5 artı qx'in derecesi de b. Burası 18'miş. 5'i buraya atarsak 3a artı b eşittir 13 olacak. Bir polinomu sabit sayıyla çarpmak dereceyi değiştirmez. Burası yine a. Eğer polinomları bölüyorsak dereceler çıkartılır. O zaman a eksi b de 3'e eşit. Taraf tarafa toplarsak 4a 16, a buradan 4 gelir. Yerine yazarsak b de 1 gelir. Bize px artı qx'in toplamının derecesi soruluyor. Toplam ya da farkın derecesi arkadaşlar büyük polinomun, yani derecesi büyük olan polinomun derecesine eşittir. O zaman bu sorunun cevabı 4 olacak arkadaşlar.